Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir modelle geldim bugün. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde zürafama gittim. Şimdi modelime başlayacağım. Modelime başlamadan önce arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz videolarımdan anında haberdar olursunuz. Hemen yapımına geçiyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyorum. Buraya bir geri dönüyorum. Bu zürafamın içerisine bir tane halka yapıyorum. Pırpır yapıyorum. Buraya pırpırımın tepesine geliyorum. Tekrardan zürafamın içerisine geliyorum arkadaşlar. Şu şekilde buraya sabitliyorum. Yan taraftaki zürafama geçiyorum. Tekrar bir yan taraftaki zürafama geçiyorum. Buradaki zürafamın içerisine geri geliyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Buraya pırpırımın tepesine geliyorum. Tekrar halkamın içerisine bu şekilde geliyorum arkadaşlar. Yan taraftaki zürafama geçiyorum. Bir yan taraftakine geçiyorum. Bu şekilde ara kısmına yapıyoruz biz bunu. Modelimi koyacağım. Tekli sinek kanadı yapıyoruz. Tepesine geliyorum. Tekrardan halkamın içerisine geliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yan tarafa geçiyorum. Bir yan taraftaki zürafama geliyorum. Tekrardan aynı şekilde bir tane daha yapıyorum. Tepesine geliyorum. Tekrar halkamın içerisine geliyorum. Bu şekilde sinek kanadımızı yaptık. Şimdi buraya yan taraftaki zürafaya geçiyorum.
2 3 4 4 tane zürafa yaptım. 5 tane yapalım. Bir tane daha yapıyorum. 5 tane zürafa yaptım. Buraya bir tane halka yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Tekrar halkamın içerisine geliyorum. Köprü de diyebiliriz. Bu halkamın içerisine 6 tane pırpır yapıyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 tane halkamızı yaptık. 6 tane halkamın yanına hemen zürafaya geçiyorum bir yandaki. Tekrardan buraya 5 tane zürafa yapıyoruz. 5. Şimdi buraya tekrardan sinek kanadı yapıyorum. Sinek kanadını sayısını kendimiz ayarlayabiliriz arkadaşlar. Tekrar tepeye çıkıyorum. Halkamın içerisine geliyorum arkadaşlar. Tekrar sinek kanadını bu şekilde. Burayı mesela ben bu şekilde model olduğu için bu şekilde az yaptım. 6 veyahut da 10 tane de yapabiliriz sinek kanadını. O şekilde kendimiz ayarlamalarını yapalım. Halkamı yapıyorum buraya, tekrar bir tane daha sinek kanadı yapacağım.
Buraya pırpırımın tepesine geldim. <clears throat> Bitişi iki defa doluyorum arkadaşlar. Yani bu şekilde devam ediyor. Burayı ben 10 tane pırpır yaparım. Sinek kanadı yaparım yemeniye yaptığım zaman. Ben şimdi model olarak anlatıyorum sizlere. Buraya ipimi sabitlediğim bir yandaki pırpırıma geçiyorum arkadaşlar. Buraya bir tane halka ipi oluşturuyorum şu şekilde. Tekrar halkamın içerisine geliyorum. Buraya 3 tane pırpır yapıyorum. 1 2 3. 3 tane pırpırımızı yaptım. Bir tane daha yapıyorum, pardon arkadaşlar. 4 tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine geliyorum yukarı. Bir yan taraftakine geliyorum. Bu şekilde zürafa yapıyorum pırpırlarımın tepesine. Tekrar geri dönüyorum. 3 tane zürafa yaptım. Şimdi geriye dönüyorum. Bir tane yaptım. Tekrar bu tepeye, bir tanenin tepesine iki defa doluyorum ve ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrar bir yan taraftaki zürafama geçiyorum. Pırpırıma geçiyorum. Yan taraftaki halkama geçiyorum. Buraya tekrar bir halka oluşturdum arkadaşlar. Tekrar tepesine geri geliyorum.
Halkamızın içerisine 4 tane pırpır yapıyoruz. 2 3 ve 4. 4 tane pırpırımı yaptım. Tekrar tepeye geliyorum. Zürafa yapıyorum pırpırlarımın tepesine. Bu şekilde tekrar de geriye dönüyorum. En tepeye iki defa atıp ipimi sabitliyorum. Bu şekilde arkadaşlar ben diğer pırpır modelimi de tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, son sıramız bu şekilde ipimi sabitliyorum. Kenar sıralarımıza zürafa yapıyoruz. Her halkanın içerisine zürafamı yapıyorum arkadaşlar şu şekilde. İpim de kayboldu bu arada. Bir tane üst köşeye, her halkamıza zürafa yapıyoruz. Buradaki halkama geçiyorum. Bu şekilde yan tarafa geçiyorum şimdi. Bir üstteki halkama geçiyorum. Tepeye bir bu sağ tarafına, bir sol tarafına iki tane yapıyoruz. Yan taraftakine geçtim. Bu şekilde.
Bu şekilde arkadaşlar modelimiz. Buraya iki defa doluyorum. Sabitleyip ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Çok güzel bir model ve kolay ve gösterişli, yani çok güzel. Ben çok beğenerek ve severek yaptım. Bu modelden bir tane de yemeni yapmıştım sipariş. Çok güzel olmuştu. İplerini uydur açarsa çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma like atmayı, sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.